Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Uzun zamandır video atmıyordum. Bunun için özür dilerim. Hesap yine aynı. Royal Pass destansları aldım ve bugün ayrıyetten küçük bir açılış yapacağız. Küçük. Siz sanırım benim küçük açılışımı biraz biliyorsunuz arkadaşlar. Çek diyor, bu ne? Arkadaşlar bir şey dedi. Yaptım. Aa! Bunu bitirdim ben arkadaşlar şu an. Şeyleri falan. Rüzgarı seçeyim. Ben niye doğa elementindeyim bilmiyorum. Gelin arkadaşlar hemen şuradan rüzgar ruhunu seçelim. Kullandım. Okey, onu seçtim. Büyük ihtimal maçta şunlar çıkacak. 3 tane malzemem var. Boyam çok az. 33 tane sadece. Şöyle bir küçük bir açılım yapacağız. Böyle güzel. Arkadaşlar bu video biraz troll olabilir. Bilmiyorum, birisi mi gelecek videoya, Allah bilir, inşallah gelmez de. Neyse. Bu arada arkadaşlar yakın zamanda bu açılış için video çekmiyordum. Video gelmemesinin küçük bir sebebi o. Hemen klasikten başlayalım. Ne var bu set? Değil. Buz diyarı abi. Herkesin hayali olan. Ah be, dilek tut. Şu silaha bak. Şimdi taktik yapıyorum. İki kere gir çık. Buz diyarına aban. Azimli seviye tak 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 tak. Birinci seviye. Sondan birinci seviye. Lan UC vurdum. Ya Allah kahretsin ya. Geç dedim. Şu an şunu vurayım. Abi şu an vurdum onluyu. Abi ne çıkacak? Rüzgar çıkarsa burada çıldırırım. Ah be, dönmedi bile. Neyse, şimdi daha çok olan malzemeye geçelim. 31 tane malzeme var. Nasıl 31 tane oldu bana sormayın.
Pat. Döndü. Süreli. Döndü. Süreli. Döndü. Süreli. Döndü. Süreli. Eh yani. Birader 815 tane döndüm ya onuna. Şuna bak ya, teklide de dönecek utanmasa. Utancından dönüyor teklide de. Ay dönmüyor. Dönse zaten yuh. Bu sefer de hiç dönmedi olan. Şansıma tüküreyim. Bak. Döndü. Süreli. Aga be. Premium'da geçen sezon aldığımız, geçen premium'da aldığımız silah var. Bu. Bu silaha basmak istemiyorum. Onun yerine midilliyi basmak istiyorum ama çok boya istiyor. Sonra bu Royal Pass'taki dünyanın en kötü silahını alacağım, basacağım belki. Bilmiyorum. Ben bunu basarsam yani. Çok da kullanmıyorum. Basmam. Hesapta süs niyetine. Bir RP puan kartım varmış. 30 RP arttı. Hop bak şuradan. Boya alamıyorum. Bütün buradaki şeyi boyaya harcadım ben. Uf. Arkadaşlar. Aa 27 tane olmuş. 2 tane daha şeyden vuruyoruz. Klasik. Döndüğünü düşünsenize arkadaşlar bu yani. O neydi anlamadım ben de. Neyse Livik girelim arkadaşlar. Tek kişi giriyorum. 4'te 3 gözüküyor ama demin beni tek bir kişilik maça attı. Umarım bu maç da öyle olur. Arkadaşlar keşke deminki maç videoda olsaydı. 30 kill'den çıktım. 30 kill. Hatta arkadaşlar şuradan gösterebilir miyim bilmiyorum. Galerimi bulabilirsem. Bulamadım. Neyse setim nasıl arkadaşlar, setler falan.
Arkadaşlar vallahi deminki şey keşke görebilsem. Şu rüzgar elementi çok iyi. Şu RP'lerini de verelim şu elemanların. 2 RP 2 RP. Oo, bir dahaki sezon başından başlarsam Fatih'e kasmayı düşünüyorum. Fatih çünkü bayağı iyi duruyor bu sezon. Bu sezon Fatih ayrıca güzel olur bir dahaki sezon. Clash 23'te 22'deyiz diye biliyorum. Şu an 23'te mükemmel bir sezon geçirebilirim. Belki Fatih bile oluruz. Bu kanalda daha çok yapmak istediğim şey var ama yani yetmiyor, zaman yetmiyor. Ah be, mutsuzken geçen mod ne kadar iyiydi. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Rush atıyorduk millete. Şu an arkadaşlar hedef orta. Ortaya atlıyorum ben, evet. Direkt orayı açacaksın arkadaş. Abi tekte atmadım bu sefer de. Agalarla gideceğim ben şimdi buraya bizim. Keşke bizimkiler gelseydi videoya ya. Diyeceğim de arkadaşlar sesleri gelmiyor. Kayıt programı o kadar da değil lan diyor. Abi şuradan UMP ne? AVM yedi. Lan. Çekiyor oğlum bizim ekip. Bizim ekip tek yedi. Ha. 4 numara. Ya çakal ya. 31 bir de seninle şimdi. Hadi lan bir daha ölmeyeceğim. Hadi bir daha deneyeceğim ya. Var mı diyeceğiniz? Var mı lan? Gidiyorum lan. Hadi şimdi öldürebilirseniz. İlla millete sinir krizi geçirecekler ya. Şu o M24'lü herif zaten hile büyük ihtimal. O kadar iyi vuruşları dünyanın en iyi vuruşları serisinde olur. Barış çekiyor ya arkadaşlar. Onda olur ancak. Ananı. En aşırı iyisin. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben yatayım. Bayağı ses geldi bana.
Pusu yaptım şu an. Eleman bekliyor. Of. Sağlık olsun. O eleman. Hadi. Yallah koçum. Haha, intikamımızı alırız birader. Biz offline'ız kardeşim. Çıkarız gireriz. Nasıl saçmaladım? Mükemmel saçmalıklar. Uf. Oo baba baba baba. Ha? Ha? Aa. Lan nereden sıkıyor? Ya şimdi seni laciverte boyadım. Aa, öbürü de orada. Tükürdüm. Rick değil mi o? Ha yok, o değilmiş. Tamam, o herifi öldü.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Beni kaldır, beni kaldır. 2 ile 1 numara ne yapıyorsunuz? Öldü abi bunlar ya. Bir numaraya bakalım.
Of. Zor. Ha, şimdi. Lan arkamdan sıkıyor. Demin beni çok kötü sıkıştırdı. Demin beni öyle sıkıştırmasalardı ben oradan bilmem çıkardım. Aşırıya vurdular. İki kişi rush atarsa ben zaten o kadar da profesyonel değilim. Ha, bir numara inerse şimdi ne gülerim. Zara'ya bakalım. Bu adam iyi. Uf. Nereden sıkıyorlar? Arkasından sıkıyor. Bir numarayı MG indirdi. Gördün mü abi sonunda? Ortaya açan onlar. Onlar ortaya açanlar beni öldürüp. Büyük ihtimal. MG ile P90 o kadar kolay hiçbir şekilde olamazsın haritada. Abi bütün map öldü şu an. İngiliz geldi bir de ya. Aa, kaldırmaya gidiyor. Arkadaşlar kaldırmaya gidiyor bu eleman. Vallahi da gidiyor. Mu? Gitmiyor. 15. Gidiyor vallahi kaldıracak. O MG'liler sona kalırsa zaten battık da. Ama geçen maç arkadaşlar beni düşürdüler en son. İki kişi benim üstüme rushladı. Son 5 kişi, son 2-3 kişiydik. 2-3 kişi vardı. İkisi bana rushladı. Beni indirdiler. Kit vardı. Canlanma şeyi vardı. Beni öldüğümü sandılar herhalde. Beni saldır al. Dilim dönmüyor. Saldılar işte. Ondan sonra ben kalktım arkadaşlar. Benim mermi de yok o sırada.
Bütün mermiler gitti. Millete sağa sola boş boş sıkmaktan mermi kalmadı. Ben gittim arkadaşlar, bunlara bir rush attım. Rush attım öyle öyle. Tok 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 tok. Ben bunları bir tarıyorum arkadaşlar. Çok sağlam oynadılar. Barrel. 5 para çok iyi. Oak. Oak nerede lan? Ha? Ben bayağı halüsinasyon görüyorum lan. Demin avuk gördüm halüsinasyon. Tövbe. Ha, bu kübez gerçekmiş. Aa, ben marketten gidip M4 alacağım buraya. Bir numara geldi. Geldim. Ses kasmaya çalışıyorum da. Ses gelmiyor. Ne iyi mi lan o?
Yemezler paşam. Bot taklidi yapıyordu demin, gördünüz mü? Arkadaşlar. Mükemmel bot taklidi yaptı adam ya. Çok inandırıcı. Şuraya bir baş attım. Onun 2 numara düştü. Hop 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 hop. Lan. Ben niye düştüm o herife? Aga be. İyi maçtı bu arada. Arkadaşlar. Çok iyi maçtı ama sonunda patladı. Of, canımı sıktı ya. Beşinci olmuşum. Üzdü beşincilik. Oo. Neyse arkadaşlar. 3 tane yeni çeyrek set var. Artık kaç olacak bakalım burası da. Şu seti almam lazım ya gitmeden. Değerli bir sete benziyor. Hazine dedim. Mavi ve yeşil. Emine anlatıyorsun. New. New, new. Oh. Royal Pass hala mı gitmedi? Şunu alacağım ya ben M4'ünü M114 6'yı alırım da sararsa. Alıp kullanmayacağımız bir silah ya. Gerçekten. Lan. İki geliştirilebilir mi var? Yok.
Bu ne? Turkastan. Gültayf. Abi P90 mı? Şaka gibi abi. Ne veriyorsunuz? Mosinagar. Mosineygat. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.